Kıymetli Sedat Tokdemir, yanınızda bulunan İrem Çadırcıoğlu hanımefendiyi hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın evlenmek için kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok kıymetli İrem Çadırcıoğlu, yanınızda bulunan beyefendi Sayın Sedat Tokdemir'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Burada bulunan çok kıymetli şahitlerimiz, sizler de bu güzel ana şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şahitlik ediyorum, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şahitlik ediyorum, Allah hayırlı. Çok mutlu günler, çok beraber gitmenizi temenni ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun, şahitlik ediyorum ben de.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.